Merhaba arkadaşlar, Töder Yayınları Türkiye Geneli deneme çözümüyle, fizik sorularıyla sizlerle birlikteyiz. Birinci sorumuz. Birinci sorumuzda bilim insanları nano boyut demiş. Hemen nano boyutu gördük. Ne diyoruz? Nanoteknoloji. Nanoteknoloji fiziğin hangi alt dalı? Şıklarda ya atom fiziğini görmemiz gerekiyor. Çünkü nano boyut atom boyutudur. Ya atom fiziğini göreceğiz ya da katı hal fiziğini. Katı hal fiziği değerli katıların esneklik, iletkenlik gibi özelliklerini inceliyordu. Burada da katı hal fiziğini gördük. Cevabımız B seçeneği. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci sorumuzda limonatayı çıkarmış Gülce ve daha sonra kuru bir beze sarmış. Şöyle düşünelim. Oda sıcaklığımız 24 santigrat derece olsun. Limonatayı da dolaptan çıkaralım. Kaç derece olsun? 4 derece olsun. 4 derecedeki limonata odada 24 derecelik odada kaldığında ve odanın sıcaklığı hep aynı olduğunda mecburen o sonunda kaça gelecektir? Dengede olduğu için 24 dereceye gelecektir. Son sıcaklığı 24 olacaktır. İsterse beze sarsın, isterse sarmasın, son sıcaklık hep 24 olacaktır. O yüzden denge sıcaklığı odanın sıcaklığına eşittir. Değişir mi? Değişmez. Peki ısıl dengeye ulaşana kadar iç enerji değişimi. Hocam 4'ten 24'e gelecek dediniz. Yani sıcaklık değişimi 4 ve 24 arası 20 derece değişecektir. O yüzden içindeki enerji değişimi de yine aynı değişim olacaktır. O yüzden bu da aynı değerde kaldığı için değişmeyecektir. Peki niye sarıyoruz? Camın ısı iletkenliği ile sardığınız bezin ısı iletkenliği aynı olmadığı için sadece zamanı değiştiriyorsunuz. Yani dengeye gelme süresini değiştiriyorsunuz. O yüzden değişen ısıl dengeye ulaşma süresidir. Cevabımız A seçeneği. Geçiyorum. Evet, yoğunluğu havanın yoğunluğundan daha küçük olan bir gaz ile şişirilmiş balon. Hocam esnek balon demiş. Bir balon düşünelim. Balon esnek balon olduğu için amacı nedir? İç basıncı, dış basınca ne yapmak? Eşitlemek. Peki yukarılara çıkıldıkça ne olur? Dış basınç azalır. Çünkü yer çekiminden dolayı hava kütlesinin çoğu ne taraftadır? Dünyaya doğru. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Yukarıya çıktığınızda hava kütlesi azaldığı için basınç da ne olacaktır? Azalacaktır. Peki yukarılara çıkıldıkça dış basınç azalıyorsa mecburen balonun da iç basıncı ne yapmak zorunda kalacaktır? Azalmak zorunda kalacaktır. Param varsa ne rahat formülüne göre balon basıncını azaltmak için ne yapacaktır? Şişecektir. O zaman şişecek, şişecek ve belli bir yükseklikte artık dayanamadığı için patlayacaktır. Okuyorum. Balon yükselirken hava aldığı için mi şişmiştir? Hayır.
Sonuçta buradaki kütle yine nedir? İçindeki kütle aynıdır. Dıştan içe hava girişi olmamıştır. Yanlış. Peki balon yükselirken atmosfer basıncı düştüğü için, basınç düştüğü için hacim artmış, şişmiş, şişmiş, patlamış mıdır? Evet. Dağcılar yüksek rakımlı bölgelere çıktığında dış basınç düşeceğinden onların vücudundaki kan basıncı bu sefer ne gelecek? Fazla gelecek. O yüzden dıştan içe doğru burun kanaması gibi ne olacaktır? Kılcal damarların yırtılması sonucu bu olaya benziyor mu? Benziyor. O zaman 3'ü de aldık. Cevabımız 2 ve 3 oldu. Dördüncü sorumuz kaliteli güzel bir soru. Bir kere bir cisim yerdeyken yukarıya doğru çıkartıyorsunuz. Yer onu çekerken siz yukarı çıkartıyorsanız yer çekimine karşı iş yapıyorsunuzdur. Doğru. Peki cismin mekanik enerjisi? Hocam mekanik enerji ne demekti? Kinetik enerji artı potansiyel enerji. Ne yapıyoruz? Yukarıya çıkartıyoruz. MGH'ı ne yapıyoruz? Arttırıyoruz. Yani potansiyel enerjiyi ne yapıyoruz? Arttırıyoruz. Ama sabit hızla kinetik enerjiye dokunmuyoruz. Potansiyel enerji artıyor, kinetik değişmiyor. O zaman mekanik enerji ne yapacaktır toplam enerji? Potansiyel arttığı için artacaktır. Mekanik enerjisi artmıştır. Ya da yer çekimine karşı iş yapıldığı için zaten yaptığımız iş sistemin enerjisini arttıracaktır da diyebiliriz. Motorun birim zamanda yaptığı iş artmış mıdır? İki türlü açıklayabiliriz bunu. Düşünün MGH'dan 2 MGH'a ikinci kata getirdiniz. Sonra 3 MGH'a getirdiniz. Her bir katta ne kadarlık iş yapıyorsunuz? 1 MGH'lık iş yapıyorsunuz. O yüzden birim zamanda yaptığınız iş aslında ne kalmıştır? Sabit kalmıştır. Her bir katta 1 MGH, 1 MGH. Ya da formülü değiştirebiliriz. Power yani güç eşittir iş bölü zaman. Work bölü time. Work nedir? F çarpı X bölü time. X bölü time nedir? Yol bölü zaman olduğu için hızdır. Kuvvet çarpı hız. Şimdi sabit hızla demiş. Burası sabit. Adam P yükünü çekerken sabit kuvvetle çektiği için F de sabit. Sabit çarpı sabitten güç de ne olacaktır arkadaşlar? Hep sabit kalacaktır. O yüzden yaptığı iş artmamıştır. Birim zamanda yaptığı iş güç demektir. Güç de nedir arkadaşlar? Sabittir. Hep aynı güçle bunu yukarıya doğru çekmiştir. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü öncül biraz zor bir öncül. Beşinci sorumuz kaliteli bir soru. Şimdi cismi şöyle üç boyutlu çizeyim, daha güzel görsel olsun. Buradan tamamlayalım. Buradaki bir cisim için ince kenarlı merceğe ışın gönderdiğimde şu kafamdan iki ışın gönderip kesişimine bakacaktım. Paralel gönderdim. Paralel gönderdiğim nereden geçecektir? Diyelim odaktan geçecektir. Şurası odak olsun, bilmiyorum. İleriden de geçebilir.
Bir de optik merkeze gönderdim. Optik merkeze gönderdiğim kırılmadan dik geleceği için kırılmadan yoluna devam edecektir. Bakın bu iki ışını siz şöyle devam ettirdiğinizde bunlar şu bölgede ne yapamaz? Kesişemez. Ama bunlar nerede kesişir? Şurada, şuralarda bir yerde şöyle kesişecektir. O zaman bulunduğum yerin arkasında bir yerde görürüm. Bu görüntü sanal, düz ve boyu büyük olacaktır arkadaşlar. Yani X gibi bir yerde görebilir miyim? Görebilirim. Ama Y gibi bir yerde göremem. Çünkü ışınlar burada ne dedik? Kesişemez dedik. Peki burada odağımız burası olsa şurada kesişseler Z'yi verir mi bize? Verir. Yani bu bölgede de görebiliyorum. Buradaki gördüklerim de nedir? Gerçek, ters, büyük küçük de olabilir, eşit de olabilir bulunduğu yere göre. Mesela 3F'de olsaydı 1,5'ta küçük görecektim. 2F'de olsaydı 2F'de boyu kadar görecektim. 1,5'ta olsaydı 3F'de boyundan daha büyük bir görüntü görecektim. Ama dediğim gibi sonuçta bu bölgede bir yerde görebilirim. Nerede göremedim sadece? Y'de göremedim. Cevabım Denizli. Zor bir soru. Daha zoru da var mı? Var. Altıncı soru. Önce sözel anlatalım. Sonra inanmayanlar için matematiksel olarak da ispat edebiliriz. Ya da önce matematiksel ispat edelim, sonra kolayını anlatalım. Şimdi buna 6 dedik, buna 6 dedik, buna 6 dedik. 6 eşdeğer direnci bulacağım. Pile de 72 volt diyeyim, kolayca paylaştırayım. 6 6 paralel olduğu için öncelikle buradaki eşdeğer direnç ne çıkar? 6 bölü 2'den 3 çıkar. İkisini çarpı ikisini topla da yapabiliriz ama kolay R bölü N'den 6 bölü 2'den 3 bulduk. 6 ve 3 yan yana olduğu için eşdeğer direnç ne çıkar? 6 artı 3'ten 9 çıkar. Bizim vır yasamız, zırlama vırlamız vardı. Vır, 72 pilimiz var. Eşdeğer direncimiz 9. Devreden geçen akım 8 amper olur. 8 amperi gönderdiğim. Ampermetreden ne geçti? 8 amper geçti. 8 amper geldi. 6 6 olduğu için, eşit olduğu için iki kola ayrıldı. Nasıl? 4 4 diye ayrıldı. 4 kere 6'dan voltmetremde ne kadar gösterdi 4 kere 6'dan? 24 volt gösterdi. Bu ilk değerimiz. Burada sıkıntı yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz. Geçtik şimdi ikinci bölüme. Bana demiş ki L metal kesit alanı artarsa direncin bağlı olduğu faktörler neydi? Uzunluk, long, incelik A, öz direnç rho. Şimdi bize A'yı arttırmış. Paydadaki bir şeyi artarsak direnç değerimiz ne olur? Düşer. Şimdi sayısal gittiğimiz için gelin bu 6'yı düşürelim. Kaç yapalım 6'yı? 3 yapalım. Artık yeni direncimiz, buna dokunmadık 6, L'yi küçülttük 3, aşağıdakine dokunmadık 6. 3 ve 6 paralel. İkisini çarpı ikisini topladan 18 bölü 9'dan ne çıkar? 2 çıkar. Buradaki 6 ve 2 seri olduğu için ne çıkar?
6 artı 2'den 8 çıkar. Pilimiz kaçtı? 72 idi. 72 eşittir 8 çarpı geçen akımdan yeni akımımız ne olur? 9 olur. Biraz önce 8'di, şimdi 9 oldu. Yani ampermetre artık daha fazla değer gösterdi. Peki 9 geldi buraya kadar. 9 şuraya kadar geldi. Bu sefer 2'ye ayrılacak. Şurada gösterelim. 9 nasıl 2'ye ayrılır? Hocam biri 3, biri 6. Ters orantılıydı. Buradan 6 geçerse buradan 3 geçerdi. Büyük dirençten küçük geçerdi. 6 kere 3'ten artık voltmetre ne gösterecek? 18 gösterecek. Biraz önce kaç gösteriyordu? 24. Ne oldu voltmetrenin gösterdiği değer? Azaldı. Ampermetre de 8'den 9'a çıktı. Ne oldu? Arttı. Cevabımız A seçeneği. Hocam uzattık mı? Evet. Bu matematiğin gücüyle ispatladık ama kolayca şöyle konuşabiliriz. Şimdi bunların direnç değeri R değerleri vardı ve R burada kesit alanı arttığı için R ne oldu dedik? Azalır dedik. R azalırsa eşdeğer R ne olur? Hocam R azaldığı için o da ne olur? Azalır. Vır yasasına göre pilim aynı pil sabit. Eşdeğer R azaldığı için devreden geçen akım ne olacaktır? Artacaktır. Artık şu devreden daha fazla akım geçtiği için, ampermetreden daha fazla akım geçtiği için ampermetre ne olacaktır? Artacaktır. Peki gelelim buna. Hocam L'yi nasıl bulacağız? Şimdi vır yaparsak bir sıkıntıyla karşı karşıya kalırız. Çünkü bunun direnci azaldı, akımı arttı ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. O yüzden biri küçüldü, biri büyüdü. Buradan soruyu net bir şekilde çözemem. Ama şuradan çözebilirim. Şimdi bunun direnci değişmedi. Akımı arttı. Haliyle buranın voltajı ne olacaktır? K'nin voltajı artacaktır. K artık daha parlak yanacaktır bir ampul olsaydı. Peki pil diyor ki benim voltajım diyor size paylaşılıyordu. K'nin artık voltajı arttığı için mecburen L'nin voltajının ne olması gerekecek bu sefer? Azalması gerekecek. O yüzden K'nin voltajı artarsa L'nin voltajı azalırdan hiç matematiğe girmeden yorumlayabiliriz. Ama zor kısmı burada K'nin üzerinden L'yi yorumlamak. Yoksa değer verip çözmeniz gerekir. Son sorumuz hediye soruydu. Kolaydı. Ses dalgaları ile ilgili zaten bakın yazmış tıp, denizcilik, coğrafya alanlarında. Denizcilik var burada. Balıkçılar sonar, sonik yani ses dalgaları üretip ses dalgaları balık sürülerine çarpıp geriye yansıyordu ve buradan biz balık miktarını ve yönünü tespit edebiliyorduk. Aynısını ultrasonda da yapabiliriz. İşte gerek doğmak üzere olan bir bebeğin iç organlarını da görebilirsiniz ya da kendi akciğerinizi, böbreğinizi görebilirsiniz. Yine ses çarpıp yansıyordu ve buradan işte hastalıklı dokular ve tümörlerle ilgili bilgi elde edilebilirdi arkadaşlar.
Ultrason, bakın burada da sonografi, sonar, sonik. Sonik ses dalgası demek. Sismik cihazlarla yine ses dalgaları yardımıyla mesela ses gönderiyorsunuz. Toprakta sesin ilerleme hızıyla işte petrol ya da su, doğalgaz gibi farklı maddelerde ilerleme hızı aynı olmadığı için bunun da yine toprağın içerisinde ne olduğunu tespit etmeye yarayan bir ölçüm yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Hepsi de doğru ifade. O yüzden cevabımız E seçeneği. Başka bir denemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.